Ben üçlü ve dörtlüye asla itirazım olmaz. Tek itiraz ettiğim şey şu. Karar ver.
Sürekli değişti.
Ya üçlü ya dörtlü. Ve aynı oyuncularla tekrar yap. Yani Jose Mourinho hala şurada. Ben Inter'le bu işi böyle hallettim. Burada bu işi böyle halletme. Burada bunu yapamazsın, halledemezsin. Bu camianın, bu kulübün kültüründe, genlerinde bu kadar kalesine yakın oyun yok. Yok, tarihinde yok. Geçen seneyle bu sene arasındaki en büyük fark, en belirleyici olacak fark bu olacak. İdeal kadro ve sistemde tekrar. 15 maç o, 10 maç sen, 5 maç o dersen kaleyi tamamen kaybedersin. Birine teslim ol ve onunla devam et. İrfan'sa İrfan, Livakovic ise Livakovic. Semedo'nun sezon sonuna kadar hele hele daha fit duruma geldiğinde ya Fenerbahçe'nin en güçlü transferlerinden biri olacağını net söyleyebilirim yani.
İbrahim Yavuz analize hoş geldin.
Hoş bulduk Muzaffer.
İlk önce Galatasaray Antep maçıyla başlayacağım. Sonrasında Fenerbahçe Feyenoord maçına geçeceğiz. Genel anlamda ligin ilk haftasında 3-0 net bir skorla Galatasaray Gaziantep'i yendi. Nasıl buldun Galatasaray'ı, hazır mı sence?
Yani şöyle, Galatasaray'ın yaptığından çok diğerinin yapamadığı üzerinden okumak bence daha sağlıklı. Yani bir takımla ilgili, oyunun gücüyle ilgili sağlıklı yorum yapabilmemiz için onun bir dirençle karşılaşması lazım, değil mi? Yani öyle bir oyun izledik ki tamamen teslim olan bir Antep oyunu. Hoş, bu zaten bugünün sorunu değil Muzaffer. Geçtiğimiz sezon da bu anlamda Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin özellikle Anadolu takımlarına karşı problemi o kadar rahat çözmesi, burada Anadolu'daki problem üzerinden değerlendirmekte fayda var. Yoksa gerçekten Galatasaray'ın bu bahsettiğimiz gibi güçlü oyunu, orada yakaladığı oyunu sürdürülebilir olsa ya da gerçekten böyle bir oyun olsa, işte senin o Rigas dediğin, Young Boys dediğin takımlara karşı bu problemi yaşamazsın. O yüzden burada ciddi anlamda Anadolu takımlarında şey var, bir oyun sorunu var, bir teknik anlamda sorun var. Ve bunlar ister istemez Fenerbahçe'ye de Galatasaray'a da Avrupa'da oynayan diğer takımlara da zarar veriyor. Çünkü bunlar seni test ediyorlar. Sen burada problemi çözdüğünü düşünüyorsun. Ortalama takımlara karşı orada sorun yaşıyorsun. Yani ben Galatasaray Antep maçını daha çok Antep'in yapamadığı üzerinden okumanın daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın avantajı hepimizin bildiği gibi hemen hemen aynı oyuncularla yaptığı tekrar çok belirleyici oluyor. Ama karşısında öyle bir rakip vardı ki Galatasaray'ın eksiklerini yorumlayacak bir durum olmadı. Hani bu Galatasaray'ın güçlü oyunuyla alakalı değil. Diğerinin çok organizasyon anlamında eksikliğiyle alakalı bir durum.
Yani bu maç özelinde henüz daha Galatasaray'la alakalı net bir şey yapamayız.
Bence asla asla Galatasaray'la ilgili kimse sağlıklı analiz yapamaz.
Peki Fenerbahçe Feyenoord maçına geçmek istiyorum müsaadenle.
Evet.
Çok keyifli, yani seyir zevki yüksek bir maçtı.
Evet.
Bol gollü. Toplamda 7 tane gol oldu. 5-2 Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle geçilen bir maç oldu. Şampiyonlar Ligi playoff'una kaldı Fenerbahçe. Tebrik edelim kendilerini. Maçın genel analizini alayım senden, sonra detaylara girelim.
Şöyle başlayalım. Fenerbahçe geçtiğimiz sezonda farklı kazandı. Ondan önceki sene de farklı kazandığı karşılaşmalar oldu. Ama bu kadar seyir zevki açısından doğruların çok fazla olduğu bir karşılaşma uzun zamandır oynamamıştı. Bu şimdi Fenerbahçe açısından pozitif değerlendirilmesi gereken bir durum.
Eksikleri tabii ki var ama sürdürülebilir güçlü oyunu en azından uzun zamandır ben Fenerbahçe'de bu kadar net izlememiştim. Tabii bunun sebepleri var. İşte önde daha fazla rakip yarı sahada oynama düşüncesinin daha fazla arttığını görüyoruz. Bu tabii hem hocanın biraz daha takımdan bunu talep etmesi ama oyuncu profili burada çok belirleyici oluyor. İşte kim bu? Semedo. Onunla önde baskı yaptığın zaman sana katkı sağlayabiliyor. Duran katkı sağlayabiliyor. Archie Brown katkı sağlayabiliyor. Burada Fenerbahçe'nin sezona başlarken transfer planlamasında yaş ortalamasını düşürmesi ve atletik oyunculara yönelmesinin bu anlamda ne kadar kıymetli olduğunu görüyoruz ve çok kısa sürede bu anlamda sağlıklı geri bildirim aldı. Bu pozitif tarafı. İşin negatif tarafında ne olursa olsun statik oyuncularla oynamanın belki kısa vadede problemi çözüyor ama uzun vadede Fenerbahçe'nin problemini ben çözeceğini düşünmüyorum. Hala atletizmin çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Yani takıma hala takviyeler yapılması gerektiğini söylüyorsun.
Kesinlikle. Ben Amrabat'la hala o problemin sürdürülebilir güçlü oyunda Fenerbahçe'nin işine yarayacağını düşünmüyorum. Oraya atletik oyuncuyla o problemi çözmenin ne kadar değerli olduğunu ki Fred'in attığı golü hatırlayalım.
Evet.
Merkez orta saha öyle olacak. Yani işin savunma kısmında da sana katkı sağlayacak. Hücuma da katkı sağlayacak. Öyle ben sadece işin savunmasını ya da hücumunu hallederim düşüncesi günümüz futbolunda orta saha oyuncularının maalesef halledebileceği bir problem değil.
Hı hı.
O yüzden Fenerbahçe oraya daha oyunu iki yönlü oynayabilen, daha atletik oyuncuyla o problemi halledebilir. Şimdi Talisca'ya gelelim. Talisca'nın oyuna girdikten sonra süreci bir hatırlayalım. Herkes tabii şeyle ilgilenecek. Bitiriciliğiyle ilgilenecek. Zaten bitiriciliğiyle ilgili Talisca'nın hiçbir sorunu yok. Talisca bunları halleder. Ama oyunun bütününde Talisca sana ne yapacak? Fenerbahçe'nin bir 10 dakikası değil mi? Yani iki farklı önde olmasına rağmen çok sıkıntılı geçti golü yedikten sonra.
Çok. Hatta bir 15 bile diyebiliriz. 15 dakika kadar.
Şimdi burada ama burada temel sorun ne?
Girdikten sonra bayağı eksik gözüküyordu Fenerbahçe.
Jhon Duran çıktıktan sonra merkez tamamen Talisca'ya teslim edildi. Takım savunmasında. İkinci topları alamadı. Topu tutamadı.
Stoperler rahat çıktı.
Stoperlere baskı yapamadı. Şimdi siz eğer o tarafla ilgilenirseniz, yani o bahsettiğim güçlü oyunu yakalayabilmek için o taraflarla ilgilenmeniz lazım. Onlar ciddi anlamda problem. Ama sen o tarafı bir tarafa bırakıp ben attığı golle ilgilenirim, attığı gol değerli dersen günü kurtarırsın. Yarın yine aynı sorunları yaşarsın. Geçtiğimiz sezon da günü kurtarıyordu Fenerbahçe. Becerisi yüksek statik oyuncularla. Ama atletizm ne kadar önemli. Bak En-Nesyri de geçtiğimiz sezonla bu sene arasındaki farkını görebiliyorsun değil mi?
Bayağı fark var. Şeye de ne dersin? Hem En-Nesyri'nin performansı ve En-Nesyri ve Jhon Duran ikilisinin birlikte oynama performansını nasıl değerlendirirsin?
Oynama durumu.
Yani ayrı ayrı alayım senden. İlk En-Nesyri.
Onun üzerine bir oyun inşa etmek zorundasın. Yani şu değil. En-Nesyri, Jhon Duran, bunlar ikisi atletik oyuncular. Gönderelim ofansif oyuncular. Gönderelim kalabalık olalım değil. Onu sağlıklı hücum organizasyonlarıyla taçlandırman lazım. İşte nedir? Attığın yüksek topta Jhon Duran'a indirmesi devamında sonlandırman. Ya da kenara indiğinde sağlıklı bir ortayla sonlandırman. Yine kenara indiğinde merkezde bir oyuncuyu boşta bırakıp öyle sonlandırman. Yani hücum organizasyonları bu kadar Zaman zaman tabii ki doğaçlama olacak ama tamamı doğaçlama üzerine planlanmaz. Bir hücum organizasyonunun olması lazım. Olursa bu iki oyuncuyla çok ciddi katkı sağlar Fenerbahçe'ye. Semedo'nun varlığının ne kadar önemli olduğunu, değil mi? Bir oyuncunun ki fiziksel anlamda hazır olmamasına rağmen ne kadar katkı sağladığını gördün. Archie Brown'u sağlıklı kullandığın zaman, yani bir önceki maçta eleştirimiz neydi? Enerjisi çok yüksek ama o kadar fazla hücuma katkı.
Savruk diyordun sen.
Evet, bir toparlanması lazım. Onun birilerinin frenlemesi lazım. Ne zaman hücuma katkı sağlayacak, ne zaman topun arkasına geçecek. Belki de tam anlamıyla en sağlıklı oynadığı maçtı. Final pasında şeye attırdığı gol.
En-Nesyri'yi attırdı.
En-Nesyri'ye.
Bir gol, bir asist yaptı.
Attığı koşu ve attığı pas. Bunlar çok değerlidir. Bunları çoğalttığınız zaman bunun karşılığını alırsınız. Ama ben yine şeyle ilgilenirim. Asla günle ilgilenmem. Mesela maçı anlatan arkadaş 75. dakikaydı. Golden önceydi galiba.
Hı hı.
At golü iş bitsin düşüncesinde. Kabul ediyorum tabii ki bir an önce skoru kendi lehine çevirmek işin rahat oynama kısmında önemlidir. Ama bence Fenerbahçe şu an onunla ilgilenmemeli. Fenerbahçe ligin sonuna odaklanmalı. Günü kurtarma üzerine bir plan yapmaması lazım. Fenerbahçe'yi hedefe kimler götürür? Hangi oyuncular götürür? Hangi oyun modeli götürür? Tamamen onun üzerine Jose Mourinho tekrar yapması. Sağlıklı şeyler yapıyor mu? Yapıyor. Savunmadan başlayalım. En azından ikna oldu.
Lütfen.
Üçlü savunma dedi ki ben üçlü ve dörtlüye asla itirazım olmaz. Tek itiraz ettiğim şey şu. Karar ver. Ya üçlü ya dörtlü.
Sürekli değiştiriyor.
Ve aynı oyuncularla tekrar yap. Çağlar'dan vazgeçmesi gerektiğini ilk gün burada söyledim. Asla onun üzerine oyun inşa edemezsin. En azından Mert, Skriniar ve Oosterwolde ile en azından kısa vadede çok sağlıklı geri bildirim alıyorsun.
Öyle.
İhtiyacın olan onlarla sonuna kadar tekrar. Geldin iki tane kanat beki. Yani 3-4-3'ün dörtlü bloktaki sağ ve sol kanat oyuncuları. Buradaki oyuncular rolü şu. Top rakipteyken savunma kısmına geçiyorlar. Topa sahip olduğunda hücum oluyorlar. Topa sahip olduğunda orta saha oyuncusu oluyorlar. Yani bir anda 3 pozisyonu oynama yeteneğine sahip ve enerjisine sahip oyuncu olması lazım. Bu anlamda çok sağlıklı iki tane oyuncuyu Fenerbahçe edindi. Archie Brown biraz daha onu öğrendiği zaman, yani takımla beraber oynamayı öğrendiği zaman çok daha etkili olacak. Fred'den zaten hani geldiğinden beri aldığı katkıyı biliyoruz. Mümkün olduğunca benim hala Amrabat'a itirazım var. Oraya gelecek bir oyuncu gelirse çok başka bir seviye olacak Fenerbahçe oyunu.
Şimdi şöyle gidelim abi. Araya girdim, kusura bakma.
Tabii ki, rica ederim.
Defans hattındaki mevcut düzen okey diyorsun. Archie Brown'da alıştıktan sonra orta sahaya geldiğinde Fred tamam, Amrabat transfer diyorsun.
Evet.
Böyle gidelim mi? Mevki mevki.
Kesinlikle. Bir oyuncuya bence orada bir ihtiyacı var.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin hala statik oyuncunun asla asla günümüz futbolunda ben yeri olduğunu düşünmüyorum. İki taraftaki atletik oyuncuların hem hücum hem savunma kısmında Fenerbahçe enerji kısmında ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum. Orta sahayla ilgili ama yine söylediğim bu oyuncularla tekrar sayısı belirleyici olacak.
Hı hı.
Devam edelim ön tarafa. Çift santrafor mu oynayacaksın?
Evet. Yani öyle gözüküyor herhalde.
Görüntü o. Bunun üzerine oyun inşa etmen lazım. Fenerbahçe asla şunu yaşamamalı Muzaffer. Hücum yaparken telaşlı sonlandırmayla karşılaşmaması lazım. Sabırla topa sahip olması gerekiyor. Sonlandırmanın hepsi bir planla olması gerekiyor. Yani duygularıyla hareketi artık ortadan kaldırması gerekiyor. Taraftarın telaştan uzak durması gerekiyor. Bu da takımla alakalı bir durum tabii ki. Taraftarı telaşlandıran nedir? Güçlü oyun olmadığı zaman bir an önce sonlandırma.
Konudan konuya olmasın ama bunu da söyleyeyim aklıma gelmişken.
Lütfen abi. Sonra devam ederiz mevkilerden.
Ne diyorduk mesela? Güçlü oyun belirleyicidir her zaman.
Evet.
Önce güçlü oyunu oturt. Güçlü oyunu oturttuğunda gole mi ihtiyacın var? 80'e kadar 0-0 gitsin, 1-0 gitsin. Güçlü oyun her zaman senin lehinedir dedim değil mi? O güçlü oyun problemi çözer. O gün çözmesi uzun vadede çözer. Kaçta golü yedi Fenerbahçe? 39. dakikada falan yedi golü. Kaç dakika vardı işte bitmesine? 5-6 dakikalık bir zaman vardı. O ana kadar Fenerbahçe oyunu sağlıklı mıydı? Sağlıklı. Belirleyici olan ne oldu? Güçlü oyun devamında yine senin lehine döndü.
Tabii. 41. dakikada yemiş, 44'te 1-1 yapmış, 45 artı 2'de 2-1 yapmış.
Güçlü oyunun yoksa birinci dakikada golü atarsın, ikinci dakikada golü atarsın, 90 artıda mağlup girersin içeri.
Hı hı.
O yüzden önce bu. Hep skordan bağımsız söylüyorum. İkinci yarı sahaya çıktığında da benzer ifadeyi kullanmıştım.
Hı hı.
Topun arkasına geçme hadisesinden vazgeçmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Tabii ki oyunun bölümlerinde topun arkasına geçme de var. Ama bu kadar öne geçtiği an topun arkasına ve kalesine yakın olan Fenerbahçe oyunu çok sağlıklı değildir. Sen savunma işini, aktif dinlenme işini topa sahip olarak halledebilirsin. Sen de o problemi ortadan kaldıracak meziyette oyuncular var. Jose Mourinho'nun buna ikna olması gerekiyor bence. Yani Jose Mourinho hala şurada. Ben Inter'le bu işi böyle hallettim. Burada bu işi böyle halletme. Burada bunu yapamazsın, halledemezsin. Bu camianın, bu kulübün kültüründe, genlerinde bu kadar kalesine yakın oyun yok. Yok, tarihinde yok. Sen bundan vazgeç. İtalya'da bu yaptığın oyunun bir karşılığı olabilir. Ama burada yok. Bak denedin geçtiğimiz sezon. Bundan vazgeç. En azından bugün biraz ondan vazgeçmiş bir Mourinho davranışı gördüm. Biraz taraftarın baskısı, burada insanların baskısı herhalde o konuda biraz fikrini değiştirir diye düşünüyorum yani.
Gördük. Evet. Ama tabii şöyle bir durum var İbrahim abi. Mourinho'nun da oyunları, yani oynattığı oyunlar o kadar günü gününü tutmuyor ki. Şimdi geçtiğimiz sezona baktığında mevcut istikrarlı bir oyun var mı? Yok. Bir maçta farklı, diğerinde farklı.
Yok.
Bu sene özelinde taraftarı da bence korkutan bu mesela. Evet, bu Feyenoord maçında Fenerbahçe iyiydi. Günün sonunda rakibine 5 tane gol attı.
Ama onun sebebi ne? Ama onun sebebi ne geçtiğimiz sezon oyun? Çünkü kadro yok ki ortada. Sistem yok, kadro yok.
Mesela bu sefer ideal kadro oluşturulabilecek mi bakalım?
O belirleyici olacak zaten. Bu senin gördüğün oyun sürdürülebilir hale anca bugün gördüğün kadroyu bir sonraki maçta kadro tahmini yaptığında hemen gözün kapalı şunu sayman lazım.
Hı hı.
Mert, Skriniar, Oosterwolde, Semedo, Archie Brown, Fred, bunları söylemen lazım.
Archie Brown.
Jhon Duran ve En-Nesyri. Bunları söylediğin an bir kere şunu göreceğiz Fenerbahçe'de. En azından bir önceki seneye göre bir istikrar yakalanmış. Artık bu oyuncularla tekrar belirleyici olacak ki zaten çok fazla dokunmasan da o tekrarla bazı problem oyuncular ortadan kaldırıyor. Beraber oynama alışkanlığıyla. Geçen seneyle bu sene arasındaki en büyük fark, en belirleyici olacak fark bu olacak. İdeal kadro ve sistemde tekrar. Geçtiğimiz sezon yapamadın. Niye yapamadın? 5 tane attığın bir maçla bir sonraki hafta 8 tane oyuncuyu değiştirmiş. Olmaz öyle bir oyun.
Tabii.
Ondan vazgeç. Vazgeçmiş gibi gözüküyor. Benfica maçı mı? Bence Onun bu kararı değiştirmesiyle alakalı dönüm maçı. O maçtan sonra en azından bir istikrar yakalamaya karar verdi. Lazio maçı, devamındaki Feyenoord ve bu maç.
Evet.
Ve bundan sonra bu işi sürdürülebilir hale getirmesi için kesin ve kesin onda ısrarcı olması gerekiyor.
Yani tabii yani muhtemelen Benfica ile eşleşecek Fenerbahçe. Tabii yani çok da emin konuşmayalım. Şu anda çektiğimiz an itibariyle Benfica Nice maçı 0-0 ilerliyor. Nice'in 3-0 yenmesi lazım. Zor tabii de deplasmanda ama futbol bu sonuçta.
Evet.
Şimdi Benfica karşısında nasıl bir oyun oynamalı Fenerbahçe?
Yani rakip analizi muhakkak yapılır. Kendi analizin yapılır maç öncesi.
Tabii ki.
Rakip analizin yapılır. Ona göre bir sistem belirlenir. Olacak şeyler. Ama yine senin yapacakların burada belirleyici olacak yani.
Hı hı.
Çok yakın tarihte orada bir hazırlık maçı yaptın. Sakın orada oynadığın ilk yarıdaki oyun üzerinde sakın planlama yapma. Ben tutayım takımımı kendi yarı sahama yakın oynatayım. Kazandığım toplarla problem çıkartayım. Sakın. Çok büyük problem yaşarsın. Yine oyunu ön tarafta oynamaya çalışacaksın. Tamamını zaten 90 dakika yapma şansın yok. Ama süreyi uzat. Yapabiliyorsun çünkü daha atletik oyuncularla oynuyorsun artık. Bu oyuncular onu yapabilir. Enerjisi yüksek oyuncular. Bunu talep et. Planlamayı bunun üzerine yap. Skoru bulduktan sonra dinlenmek mi istiyorsun? Topa sahip ol. Bırak rakip topun arkasından koşsun. Bunu talep et oyuncudan. Ben Inter'de bunu kalemin önünde hallettim. Otobüs çektim. Futbola bir deyim getirdim hani otobüs çekme üzerine. Onun orada karşılığı vardı. Sakın burada öyle bir şey arama. Onun üzerinden bir başarı planlama. Burada öyle bir yok. Öyle bir başarı yok. Yok yani. O yüzden temel planın prensibi ne olacak? Topa sahip olacaksın. Çok fazla kalene yakın yerde oynatmayacaksın oyunu. Sen hükmedeceksin oyuna. Yapamaz mısın Benfica'ya? Yaparsın.
Yaparsın abi günün sonunda yani tabii ki Benfica çok köklü ve büyük bir kulüp ama sen de Fenerbahçe'sin yani.
Yapmama şansın yok. Yapabilirsin. Bak çünkü senin bir önceki seneye göre en büyük avantajın ne?
Aynen öyle.
8 tane aynı oyuncuyla oynuyorsun. Ya bu çok büyük avantajdır. Aynı oyuncuyla oynuyorsun. Aynı teknik direktörsün. Düşünebiliyor musun antrenman tekrarını?
Hı hı.
Ve gelen oyuncular sana atletizm anlamında da seviye atlattı. İşini kolaylaştırdı.
Evet.
Bu kolay değildir kısa sürede hemen oradan da sağlıklı geri bildirim alman. Şimdi burada plan belirleyici olacak. Burada Jose Mourinho davranışı belirleyici olacak.
Tabii hoca davranışı.
Umarım buradan sonraki düşüncesi kolay değildir şimdi. Yıllarını bir oyun planının üzerine planlamış bir teknik direktör var. Hani hadi deyince de burada ofansif oynamam lazım ya da kaleme bu kadar yakın olmamam lazım düşüncesine evrilmesi bilmiyorum. Yani yapabilir mi? Ama temel problemin ne olduğunu umarım görmüştür. Burada Benfica maçında da o oyun üzerine bir planlama yapar.
Birazcık kişisel performanslara gelmek istiyorum. Olumlu olumsuz hızlı hızlı gidelim.
Tabii.
İrfan Can Eğribayat Fenerbahçe için yeterli bir kaleci mi?
Ben çok fazla kale konusunda değişimin sağlıklı olmadığını daha önce de söyledim.
Hı hı.
Bir kaleciye teslim olun. Yeterliyse devam edin. Şimdi o işin uzmanları neyse ben kaleci performansını çok sağlıklı <laughs> değerlendirebilirdim ama çok net hataları da söylüyoruz.
Hı hı.
Yani bir kalecinin yapmaması gereken ama kaleci teknik anlamda bilgi isteyen bir pozisyondur.
Evet.
O işin uzmanına teslim olursun ama değişime gitme. Yani 15 maç o, 10 maç sen, 5 maç o dersen kaleyi tamamen kaybedersin. Birine teslim ol ve onunla devam et. İrfan'sa İrfan, Livakovic'se Livakovic.
Nelson Semedo. Semedo ile alakalı biz ilk konuşmamızı bir önceki Feyenoord maçında yapmıştık.
Evet.
Çok kısa bir süre izledik oyuncuyu.
Evet.
Sen çok iddialı <laughs> söylemlerde bulunmuştun. Ben de abi çok erken değil mi demiştim sana.
Evet.
Oyuncu müthiş bir performans sergiledi bu maçta da. Nasıl buldun?
Yani Teknik becerisi, hücuma katkısı, takım savunmasındaki katkısı, enerjisini doğru kullanması. Ya o kadar kıymetli ki oyuncunun varlığı. Hatta seninle sohbet ederken 60. dakikadan sonra bayağı yorulduğunu söylemiştim ve işte deneyimi, tecrübesi o son yarım saati de çok sağlıklı kullanmasında etkili oldu.
Evet.
Gereksiz hücuma katkı sağlamadı. Yani enerjisi o an işin savunma kısmını halledebilirdi. O enerjisini oraya harcadı. Duygularına yenilmedi. Mesela genelde en büyük hata odur. Yoktur o enerji sende ama duygularına yenilirsin, hata katkı sağlamak istersin. O an pozisyonunu kaybedersin. Orada hiçbir sorun yaşamadı Fenerbahçe. O yüzden Semedo'nun sezon sonuna kadar hele hele daha fit duruma geldiğinde ya Fenerbahçe'nin en güçlü transferlerinden biri olacağını net söyleyebilirim yani.
Taraftarları ikiye bölen bir oyuncu. Ben hep olumlu tarafındaydım. Sebastian Szymanski. Bence ilk maçta hiç ortalarda yoktu ama bu maçta ben etkili olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Fenerbahçe Szymanski'yi elinde tutmalı mı ne olursa olsun? Seni ya da sen Szymanski'yi satacak olsan ne kadar bir bonservise satarsın, yerine de nasıl bir oyuncu koyarsın?
Bence Szymanski olmazsa olmaz bir oyuncu değil. Bence iyi oyuncu.
Hı hı.
Asla kattıklarını şey yapmıyorum yani olmaz demiyorum. Olur ama daha iyisini bulabilirler mi? Bence bulabilirler. Yani Szymanski'nin zaten en büyük problemi şu. Sezonun tamamına baktığında kopuk kopuk performansı ve fiziksel anlamda o sürdürülebilir performans konusunda yaşadığı sorun. Fiziksel sorun yaşıyor. Geçtiğimiz sezonda yaşadı. Onun o problemi halletmesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten Szymanski o fiziksel durumunu hallederse çok başka bir seviye oyuncu olur. Ama Fenerbahçe'nin bu sezon içerisinde problemini çözer mi diye soruyorsan kesin çözer. Hiç buna itirazım olmaz.
Hı hı.
Ama bir bonservis varsa, yani iyi bir getiri varsa planlamayla oraya çok daha iyi oyuncu getirilebilir yani.
Anderson Talisca ilk 11 oyuncusu mu Fenerbahçe'nin sence?
Bence asla. Yani çok uzun zaman geçmesi gerekiyor bunu söylemem için. Şunu yapar Talisca. Attığı gole benzer bir pozisyon düşün. Oyunu yıkmışındır o tarafa, bitiriciliğe ihtiyacın var. Halleder problemi. Ama o 15 dakikayı da unutmayalım. Takım savunmasına katkı konusunda ne kadar eksik bıraktığını takımı unutmayalım.
Biz seninle saydık yani gole kadar ilk 5 topa, evet.
İlk 5 topun 4'ünü rakibe attı, bir tanesini geri iade etti.
Bir geri pas verdi, evet.
Şimdi bu çok önemlidir bu istatistik yani. Şimdi tamam yine attığı gol üzerinden değerlendirecek ama bak bu da rakibin atamadığı. Yani bu 5 kaybedilen topta o takım savunmasında yaşadığı sorunda o golü atsa Feyenoord başka şeyler konuşacağız.
Tabii. Yani fark 1'e indikten sonra inanılmaz geldi Feyenoord.
Yani skor üzerinden yorum yapmak çok sağlıklı değil. Biz oyun üzerinden yorum yapalım. Oyuncu performansı üzerinden yorum yapalım. Oyuncunun bütününe bakalım. Attığı golle yorum yapmayalım. Bütünündeki katkısını, artılarını, eksiklerini değerlendirelim. Burada evet gol attı ama çok eksik bıraktı takımı.
Çok.
Mesela orada bir teknik direktör eleştirisi benden Jose Mourinho'ya. Talisca eğer İsmail Yüksek'ten fiziksel anlamda daha hazırsa orada çok ciddi bir sorun var İsmail'le ilgili.
Tabii. Bunu kendisi söyledi zaten.
Bu gördüğüm oyuncu fiziksel olarak İsmail'den iyiyse ben orada ciddi anlamda sorun olduğunu düşünüyorum. O yüzden Talisca fiziksel anlamda hiç iyi durumda değil.
Yani
Hiç. Bitiricilik zaten geldiğinden beri bu problemi hallediyor.
hiç abi.
Burada bir sorun yok.
Ya oyuncunun zaten ayağına attığın anda topu o vuruyor zaten. Onda bir problem yok.
Ama olmuyor ya. Yedin golü, yeseydin bugün aynı şeyi söyleyecek miydin?
Tabii.
Söylemeyecektin. O zaman o pozisyonları unutma.
Tabii ki.
Onu cebine koy eleştiri anlamında. Koy cebine onu.
Oradan planlamayı yap. Kısa vade değil, uzun vade. Sezon sonuna bak sen.
Vallahi sana çok katılıyorum abi.
35. haftaya odaklan, 37. haftaya odaklan, oralara odaklan. Final orası.
Doğru.
Buradan kaç tane oyuncuyla sezon sonuna giderim? Buradan yakaladığım güçlü oyunu sezon sonuna kadar sürdürülebilir hale getirmek zorundayım. O belirli olacak.
Hangi oyuncuyla getirebilirim?
Kimler olacak? O yüzden kısa vadede Talisca halledemez şu an. Ama sen Talisca'yı 6-7 haftalık süreçte çok iyi antrene edersin. İyi bir Talisca fiziksel olarak hiç itirazım olmaz. Çok ciddi katkı sağlar ama bu değil.
Peki. Ağzına sağlık abi. Var mı eklemek istediğin bir?
Çok teşekkür ederim. Yok, çok keyif aldık bir kere, onu söyleyelim.
Çok güzeldi.
Yani çok uzun zamandır skordan bağımsız söylüyorum.
Tebrik edelim tekrardan.
İştahlı bir Fenerbahçe vardı ve her zaman savunduğum şey vardı. Taraftarın varlığı oyunla değerli hale gelir. Bak, oyun iyi olunca taraftarın oradaki varlığı da daha keyifli oluyor.
Tabii.
O yüzden taraftarı da yorumlarken bence önce oyun üzerinden değerlendirmekte fayda var.
Peki. Teşekkür ediyorum tekrardan. Bir sonraki analiz programında görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.